Evet. Genç Çotanaklar Lions maçı başladı. Yine Trendgol ana ligden bir maçımız. Evet, Adem. Adem'in pası. Tolga. Aradan Mustafa'ya geçmedi. Şimdi bir plase savunmada Adem. Bir orta arkada. Eren. Uzun top Tolga. Tolga. Tolga mücadele devam ediyor. Şimdi Lion geliyor. Lions. Yani aslanlar. Aziz. Aziz. Eren, Aziz. Anlaşamadılar. Emirhan. Emirhan'ın pası Adem karşıladı. Şafak. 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 Mücadele var orada. Aziz. Aziz. İki kişiyi geçti. Bir şut yandan dışarıda. Emre. Emre. Kalecisine döndü. Baskı var Çotanaklardan. Taç. Şimdi Lions gelecekti, gelemedi. Onur. Tolga'ya geçmedi. Baskı var. Çotanaklardan bir pas Mustafa atıyor. Çotanaklar bir sıfır öne geçiyor. Offside. Evet. Hakemimizden bir latife. Sizin diğer ligde offside var dedi. Gol geçerli. Arkaya Emre karşıladı. Tolga baskı yapıyor. Emin. Şafak girdi araya. Mustafa vurdu. Savunmadan döndü. Taç. Emre. Mustafa vurdu. Savunma. Aziz. Kaleci. Out. Şafak. Aziz. Kaptırdı. Şimdi Lions gelecek. Aziz. Taç. Kaleci. İşte hareketler. Faul. Onur.
Furkan. Adem faul. Adem sektirdi. Semih pası içeriye. Bir şut direkten dönüyor. Etkili geldi Lions. Onur. Onur. Tolga içeriye. Kaleci. Top Enes'te. Pası Ferdi. Aziz. Şafak. Ferdi karşıladı. Mustafa girdi araya. Mustafa, Eren, Onur, Emre. Pası kat etti. Bir pas ve gol oluyor. Semih'in golü. bir bir. Bir şut kaleci. Enes'ten harika hareket. Eren, Mustafa, Tolga, Tolga. Savunma, bir top savaşı, kapma savaşı var. Şafak kaptırdı. Şimdi geliyor Lions. Furkan, Aziz. Bir şut. Ferdi çıkarttı. Top yükseklik kazandı. Onur ıskaladı. Emre, Adem, Tolga, Onur'a, Onur. Onur'un pası Mustafa geç kaldı. Bir uzun top. Onur, Eren. Şimdi Onur. Ferdi. Onur. Eren. Bir pas Mustafa yandan dışarıda. Çotanaklar etkili geldi. Eren.
Şafak. Korner. Korner kullanılacak şimdi. İyi top. Bir şut yandan dışarıda. Eren. Taç Çotanakların. Eren. Korner. Ayak dışı Tolga'nın kafası yandan dışarıda. Aziz. Pası Tolga. Taç. Ferdi. Adem uzaklaştırıyor, taç. Emirhan'ın şutu kaleci çıkartıyor Enes. Korner kullanıldı. Mustafa vuruyor. Üstten dışarıda. Emre. Semih. Ferdi girdi araya. Şafak. Faul. Bir şut ve gol oluyor. İyi gol. Ters bir dokunuş ve gol oluyor. Çotanaklar iki dakikada iki gol buldu. üç bir skor. Şimdi Lions geliyor. İyi pas. Şık hareket ve üç iki oluyor. Bir şut uzaktan Emre'den, üstten dışarıda ve ilk yarı bitiyor üç iki. İkinci yarı başladı. Kalecinin kontrolünde. Ferdi. Emre. Penaltıda bir itiraz var ama hakem oynattı Aziz. Aziz. Onur. Bir plase kalecide. Emirhan. Emirhan. Pası. Enes çıkarttı. Eren. Onur'a geçmiyor savunma.
Faul. Emirhan. İyi pas. Emirhan. İki ayakta yükseldi. Furkan. Emre. Can. Emirhan. Emre. Emre. Tolga'dan döndü. Onur. Bir uzun top. Tolga vuruyor. Şimdi Emre. Emre içeriye. Enver. Bir uzun top. Onur. Eren ve gol oluyor. Faul. Tolga karşıladı. Eren. Eren. Eren kaleci çıkarıyor. Şimdi korner kullanılacak. Mustafa yandan dışarıda. Eren'in pası. Onur kaleci çıkarttı. Korner. Hızlı kullandılar. Aziz'den kafa out. Taç kullanıldı Ferdi. Yükselt topu. Düştü yere Aziz. Bir şut kaleciden döndü. Tolga. Korner. Bir korner kullanıldı. Dönen top Ferdi. Enver kaleye Enver! Enver'den harika bir gol. Evet, Çotanaklar dört üç önde şu anda. Furkan. Tolga girdi araya. Onur. Lions.
Fikrican. Şimdi top kendisinde. Eren, Furkan, Emirhan, Fikri, Onur var, Eren var ama anlaşamadılar. Ferdi, Ferdi onda da bir şimdi
Kaybetti, kaybetti.
Out. Eren pası Fikrican. Fikrican'ın pası Onur. Onur vuruyor, direkten döndü. Mustafa, Onur.
Dışarıda.
Şimdi Lions çıkacak. Çıkamadılar. Mustafa, Aziz bıraktı. Eren çekti. Eren ayak dışı, yandan dışarıda. Ferdi Mustafa'nın arkasına. Fikri girdi araya. Fikri. Bir top Mustafa sektirdi. Kalecide. Tolga karşıladı. Taç. Mücadele. Ferdi, Mustafa, Ferdi, Ferdi, Emirhan. Taç atışı kullanılacak. Enver karşıladı. Onur.
Haydi Onur.
Onur'un pası Eren. Eren. Onur. Eren'in şutu ve gol oluyor. beş üç. Şut Aziz'den sekti. Aziz Ferdi'ye. Ferdi vuruyor üstten dışarıda. Ferdi, Emirhan, Enrek. Bir pas. Eren. Kalecide. Ve beş üç bitiyor maç.
Evet.
Oo, şimdi değil.
Erdinç Başkan ve Mustafa Kaptan'la beraberiz. Genç Çotanaklar.
Ee, merhaba. Merhaba. Ee, güzel bir maç oldu. Karşı rakip genç, dinamik bir ekip. İkinci galibiyetimizi aldık Pro Lig'de. Devamını istiyoruz inşallah, bakalım. Hayırlısıyla.
Allah razı olsun. ikide iki devam ediyoruz. Güzel maçtı. Bazı hatalarımız oldu. Onları düzelteceğiz. Daha güzel olacak. Herkese başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.